Annem Ankara dizisinin son bölümünde yine Hasan'ın Zuhal'i çıldırttığı ve hayal kırıklığı yarattığı sahneleri izledik. Hasan maalesef asla değişmeyecek gibi görünüyor. Geçmişte yaptığı hatalar Hasan'ın başına bela olmaya devam edecek. Güneş Vahide'nin kızı, ancak Hasan'la hiçbir bağı yok. Güneş aslında Vahide'nin kavuşamadığı eski sevgilisinin kızı. Bununla birlikte Güneş konusunda dizimizde sürpriz gelişmeler yaşanacak ve bu durum Burak ile Ayça'nın ilişkisini ciddi şekilde etkileyecek. Zuhal için asıl zor günler ise şimdi başlıyor. Dizide daha birçok sır gün yüzüne çıkacak. Ayça hakkında da şaşırtıcı gerçekler ortaya çıkacak. Ayça'nın evlatlık olduğu öğrenilecek. Kısacası izleyicileri bolca sürpriz gelişme bekliyor. Zuhal ilerleyen bölümlerde Hasan'ın tehdit edildiğini öğrenecek ve onu yeniden affedecek. Ancak asıl soru Hasan'ın Zuhal'e verdiği sözleri bu kez tutup tutamayacağı. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Son olarak Sufi Dayı konusunda da beklenmedik gelişmeler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.